Yönetmenim, kameramanım.
Karabaş, Karabaş, Karabaş gel oğlum, gel oğlum, Karabaş.
Gel, devam et, durma.
Devam et, takip et, takip et çocuğu. Kaşıntımız bitmiyordu. Rahat battı. Kalktık çıktık konforlu otelden.
Gün geçmiyor ki <laughs> daha neler.
Bok var, yürüyoruz yani. Hani
kendimize başka nasıl acılar çektirebiliriz?
Alt tarafı bir kilometre geldik. <laughs> Varoluşu sorgulamaya başladık.
Acaba neden?
Ama ya sanki değer gibi. Bir saniye. Görseteceğim.
Görset.
Bir dakika. Aha görsettim.
Görset.
Şöyle. Karabaş Bey de bizde cennete gitmek istediğini deklare etti. Biz de kabul ettik, götürüyoruz. Hadi oğlum gel.
Selfie yapıştır bir tane şöyle.
Selfie kim ya?
Selfie bizim şey ya.
Tanıdık mı?
Tanıdık.
Kim?
Ah benim badem bıyıklı kardeşim terlemiş de.
Karabaş ne yapıyorsun oğlum?
Hey yavrum benim, pehlivan pehlivan.
İmam Seçkin.
Hadi bakalım. Cennet yolcusu kalmasın.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Mola. Tırmandık.
Manzara müthiş. Likya yolunun 45. kilometresindeyiz. Seçkinden yorgunluk belirtileri iftiralarla başladı.
Alın teri.
Suyun biri patladı da bilerek patlattım diyor. Taşımamak için.
Ben öyle hissettim, bilmiyorum. Yolun başında su patlamaz yani.
<laughs> Daha 10 adım attık, su patladı. <laughs> Ben burada susuz kaldım düşüncesindeyim bu. <laughs> Neyin peşinde?
Ben Atacan'ı tanıyorsam o işi geceden ayarlamıştır o.
<laughs> Yuh daha neler. <laughs> O kadar da hesap kitap yapmıyorum oğlum.
En azından 6 ay önce çözmüştür o işi.
<laughs> <laughs> Bunu bir daha önceden planlamıştım ben. <laughs>
Hayat suyun üretim merkezinde müdahale etmiş. Şey gibi. İsrail gibi.
Oğlum beni Mossad'dan çok istediler de ben gitmedim yani.
Hadi bak şimdi devam edelim.
Devam mıyız?
Çok da sinematik oldu ha.
Öyle yaptım zaten.
Hadi.
Devam ki. <laughs> Madem öyle gel böyle. Ölmezsek inşallah buradan geri döneceğiz. Geliyor musun canım?
Abicim şeyi biliyorsun değil mi?
Neyi?
SOS falan telefonlarda var. Yatarım valla. Öyle. Çağırırsın.
Al beni al.
Devletim helikopterle gelir buraya. Merak etme.
Yok, alın beni. Beni alın.
Alın beni diye. Şunları da göster bakayım.
Karabaş nerede?
Bak şu sarı kırmızı işaretleri takip ediyoruz.
Keşke Fenerbahçe olsaydı. Niye? Cimbomlu muymuş bu abla?
Bilmiyorum renkleme, renk kodunu. Vardır bir bildiği ya da işkembeden sallamıştır.
Öp, öp.
Hadi bakayım.
Dur. Öpücük at. Öyle yapmasaydın keşke.
Devam.
Evet. Eski tırmanıcılardan kim kaldı ha? Ne kadar daha var? Ne kadar daha var?
Nasıl fikir? Şöyle, neyse. Muza doğru ilerle.
Şurada bir tabela var, orada bir oturalım.
Tamam geç. Kalabantiya diyor bak. İşte bu Seçkin. Geliyorum. 240 metredeyiz ha.
Evet. Akdeniz Fatih.
Akdeniz.
Faralya Kaplanı. Cennet müdavimi.
Yok.
Atacan Arslan.
Eskiden Akdeniz fokuydu de. <laughs> Şimdi. Üçüncü mü ikinci mi burası?
Bakarız şimdi her
Duraklama yerimiz.
Bakarız. Bizim dinlendiğimiz mi?
Evet.
Peki.
İkinci mola alanımıza geldik.
Evet.
Şöyle bir yerdeyiz.
Şurayı da göster.
Nereyi?
Şuradayız.
İşte oradayız. Şu adayı dolaşınca cennet koyuna varacağız. Müthiş. Çok güzel burası ya Seçkin.
Şuraya baksana. Aşağıya. Nefes renkler.
Son durum raporu alayım beyefendi. Nedir son durum raporu?
Son durum raporu yaklaşık 1 kilometremiz kaldı galiba.
Aha.
Evet, sağ dizim biraz ağrımaya yapmaya başladı.
Hı.
Biraz terledim.
Hı.
Ondan sonra. Ama mutluyum. İyi ki gelmişiz. Her şey güzel olacak diyorum.
Mekan şöyle. Aa.